Beklediğimden erken döndün.
Sen nereden duydun?
Bir önemi var mı?
Yok.
Babana söylemedim. Kendini suçlu hissetmesini istemiyorum.
Zaten babamla ilgisi yok.
Hayır var. Böyle olacağı belliydi. Sizinle ilgili şirketi devretme kararını açıkladığı ilk gün söyledim ama dinlemedi. Üzülme bir tanem, her işte bir hayır vardır sonuçta.
Yani abimle birbirimize girmemiz gerçekten çok hayırlı oldu.
Tabii ki olmadı. Abin kendi kazdığı kuyuya düştü işte. Seni kendi emrinde çalıştırmak istedi. Bak Murat iyi çocuktur, seni de sever biliyorum. Ama patronculuk oynamaya bayılıyor. Seni de her zamanki gibi alttan alırsın sandı. Ayrıca bir kez olsun kendini ezdirmediğin için gerçekten gurur duydum seninle. Karşısındakinin kim olduğunu anlasın. Doruk sen çocuk değilsin. En az Murat kadar söz hakkın var o şirkette.
Bu da tamamdır.
Günaydın. Çağla yok mu?
Doktor randevusu varmış. Onun yerine ben gidiyorum çekime.
İyi, atla hadi.
Anlamadım.
Çağla olmadığına göre sen bana asistanlık edeceksin demek ki. Bin hadi.
Gene hangi kıza kızdın da acısını bizden çıkarıyorsun Sıpa? Sabah sabah ne bu böyle pat pat pat?
İnanmayacaksın babaanne ama bu seferki kız meselesi değil.
Neymiş bakayım?
Abimle tartıştık biraz.
Bırak şu topu da adam gibi anlat bakayım. Nedir mesele?
Ya babaanne sonra konuşalım. Bak hazır ısınmışken asılayım birazcık daha.
Asıl ben sana asılacağım şimdi kulaklarından ha. Kahvaltı ettin mi sen bakayım?
Ya canım istemiyor.
Allah Allah! Yemeden içmeden de kesilmiş yavrum. Durum o kadar vahim mi babaanneciğim ha?
Ya babaanne bak top kavgasına tutuşmayalım şimdi. Zaten keyfim yok. Hadi ver şunu.
Bak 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 babaanneye ne konuşmalar, ne tehditler böyle. Asıl sen benim önüme düş. İki lokma bir şey ye de almayayım ifadeni ha.
Sanki her türlü alınmayacak o ifade.
Ah, aç şunu bileydin. <laughs> Sabah sabah pat pat pat.
Neyiniz var?
Midem kötü.
Yanma, ağrı, sancı?
Niye, ona göre mi teşhis koyacaksın?
Ben semptomları soruyorum. Yakın arkadaşım hemşire. Yani sağlıkçı değilim, teşhis koyamam da. Rahatsızlığınızın nedeni çok belli.
Neymiş rahatsızlığımın nedeni?
Dünkü mesele, Doruk Bey'le olan.
Hayır, gastritim var benim.
Tamam işte. Üzülünce tetiklendi.
Allah'ım senin kadar inatçı ve iddiacı birini daha tanımıyorum ben ya.
Ne tesadüf. Ben de sizin için aynı şeyi düşünüyordum. Neyse ben bir asistan olarak görevimi yerine getireyim de.
Bunlar ne?
Bu ilaç altı yapacağınız sandviç. Kahvaltı yapmadığınızı düşünüyorum ki eminim. Bu da mide ilacınız.
İstemez.
Bana güvenmiyorsunuz, herhangi bir doktoru arayıp onay alabilirsiniz.
İstemez dedim.
Tamam, çekin o zaman. Böyle gözümün önünde acı çekin, tamam mı?
Sonra da atıştık işte.
Atışmak,
Ya tartıştık yani.
tartışma.
Oho babaanne, böyle her söylediğimi ölçüp tartacaksan ya bu muhabbet bitmez böyle.
Ölçüp tartmıyorum deli oğlum. Ben seni ayıltmaya çalışıyorum. İki kardeş arasında tartışmak, atışmak da neymiş?
Ya vallahi ben başlatmadım.
E canım kim başlattıysa başlattı. Hem Murat daha beter durumdadır şimdi. Onun yanında konuşacak, paylaşacak kimsesi de yok.
Ya onun kendi seçimi babaanne.
Yavrum, Murat öz olmasa da senin abin.
Ya tabii ki de öyle babaanne. Zaten biz ikimiz de takmıyoruz bu durumu. Yani bu üveylik meselesini. Ya ayrıca kardeşin üvey özü mü olurmuş ya?
Ha işte bak ben de bunu diyorum. Siz etle tırnak gibisiniz. Hiç küslük olur mu? İleride bize bir şey olsa birbirinizden başka kiminiz var sizin?
Ya babaanne. Değil mi öyle şeyler?
Derim ben. Karışma, yalan mı?
Hem Murat ne yaptıysa, ne konuştuysa senin iyiliğin için yapmıştır. İkiniz de kimsenin suları bulandırmasına izin vermeyeceksiniz. Özellikle sana diyorum Doruk Efendi, o ananın gazına gelip de abini karşına almayacaksın. Anlaşıldı mı?
Ya iyi de babaanne yani annemin bir şey söylediği yok ki.
Sen onu benim külahıma anlat. Şimdi Murat büyüklük gösterecek, sen de kardeş olarak bir adım geri basacaksın, aranızda halleşeceksiniz. Tamam mı?
Terliyor musunuz siz?
Sanki.
Ağrıdan olabilir mi?
Yüksek olasılıkla.
Siz şimdi geri çevirdiğiniz için ilacı bir daha isteyemezsiniz de.
Tamam, tamam uzatma da ver. Ama ilacı ver. Sandviç istemiyorum.
Hem sandviç hem ilaç.
O zaman sadece sandviç.
Önce sandviç sonra ilaç, son kararım.
Hay lanet olsun ver, ver. Ver de bu yolda nasıl olacak ki bu?
Bir yerde durabiliriz.
Hayat otobandayız.
Yemenize yardımcı olabilirim isterseniz.
Tamam. Tamam ol, şu ilacı içeyim, ölüyorum. Fena değil.
Öyle mi? Ben yaptım.
Bravo işte sandviç yapabiliyorsun. Ya, tamam, tamam boğulacağım, öldüreceksin beni tamam.
Öldürmek isteseydim yemek yapıp gelirdim. Sandviçle yırtıyorsunuz şimdilik.
Tamam, yeter bu kadar. Ver şu ilacı artık. Sağ ol.